Almanya'nın Essen şehrinde Türkiye Cumhuriyeti Essen Başkonsolosluğu öncülüğünde Essen Eğitim Ateşeliği ve Ruhr Öğretmenler Derneği tarafından yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri düzenlendi. Zeche Zollverein'da gerçekleştirilen kutlama programı bölgedeki S T K yöneticileri, iş insanları ve Türk-Alman toplulukları katılımıyla büyük bir coşku içinde geçti. Program Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimize saygı duruşunda bulunulması ve ardından Türk ve Alman milli marşlarının okunmasıyla başladı. Ruhr Öğretmenler Derneği Başkanı Ferhan Tan, Eğitim Ateşesi Sabri Yolcu, Essen Belediye Başkan Yardımcısı Julia Jacob ve Başkonsolos Taylan Özgür Aydın yirmi üç Nisan'ın önemini vurgulayan konuşmalar yaptı. Türk milletinin egemenlik mücadelesine ve çocukların gelecekteki rolüne dair duygu ve düşüncelerini paylaştılar. Etkinlikte öğretmenlerce bu özel gün için hazırlanan çocuk grupları çeşitli gösterilerle katılımcılara renkli bir gün yaşattı. Çocuklar danslar, şarkılar, şiirler ve halk oyunlarıyla büyük alkış aldı. Tören katılımcıların keyifli anlar geçirmesiyle sona erdi. Bu anlamlı etkinlik Essen'deki Türk ve Alman toplulukları arasında dostluk ve dayanışma ruhunu pekiştirirken çocukların geleceğine olan inancı bir kez daha pekiştirdi.
Sevgili çocuklar, sizlere yalnızca bugünün neşesi değil, yarının umut ışığısınız. Almanya'da büyüyen sizler, farklı kültürlerin bir arada yaşadığı, özgürlük ve demokrasi değerlerinin benimsendiği bir ortamda yetişiyorsunuz. Bu kazanımlar sadece sizin bireysel gelişiminiz için değil, aynı zamanda anne ve babalarınızın geldiği ana vatana karşı taşıdığınız bir gönül borcu ve sorumluluktur. Sizler burada öğrendiğiniz demokratik değerleri, özgürlük bilincini, hak ve sorumluluk anlayışını Türkiye'de de paylaşacak, köprüler kuracaksınız. Unutmayın ki sizler iki kültür arasında birer elçisiniz.
Değerli aileler, çocuklarımıza vereceğimiz en büyük armağan sadece iyi bir eğitim ve güzel bir gelecek beklentisi değil. Onlara sunacağımız asıl miras, kim olduklarını, nereden geldiklerini ve neyi temsil ettiklerini bilmeleridir. Bu nedenle çocuklarımızın milli ve manevi değerlerimizi öğrenmesi ancak ve ancak sizlerin ve öğretmenlerimizin çabalarıyla anlam bulacaktır. Sevgili çocuklar, siz sadece bugünün çocukları değil, yarının öğretmenleri, mühendisleri, sporcuları, sanatçıları ve doktorlarısınız. Geçmişin izinden yürürken geleceğin sorumluluğunu omuzlanmanızı, omuzlanmanızı, özgür düşünen, hakikatin izini süren, aynı zamanda kökleriyle bağını koparmayan bir nesil olarak yetişmenizi diliyorum.
Bayramlarımızı yurt içinde olduğu gibi yurt dışında da birlik beraberlik içerisinde büyük bir coşkuyla idrak etmemiz kültürümüzü dünyanın her noktasında yaşamamıza imkan sağlamaktadır.
Bu açıdan bu güzel programı bu şekilde gerçekleştirilmesine vesile olan saygıdeğer eğitim ateşemiz Sabri, e, Sabri Yolcu, Ruhr Öğretmenler Birliği Başkanı Sayın Ferhan Tan ve sivil toplum kuruluşlarımıza, burada emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum.
Kuzusuna kurduna, yunusuna Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 lay.